Hocam ben kendimi iyi hissetmiyorum. Bir lavaboya gidip elimi yüzümü yıkayabilir miyim acaba?
Tamam git ama çabuk gel. Bu Ahmet nerede kaldı ya? Bir elimi yüzümü yıkayacağım geleceğim dedi. Hala gelmedi. Kesin dersten kaytarmak için hasta numarası yaptı.
Hocam o tuvalette banyo yapıyordur şimdi. <laughs>
Saçmalama kızım, tuvalette banyo mu yapılır?
Hocam siz Ahmet'in ne kadar cimri olduğunu bilmiyorsunuz, o yapar. Evde su gitmesin diye sabahları elini yüzünü yıkamadan okula geliyor. Okulda yıkıyor elini yüzünü. Vallahi böyle yapan insandan ben her türlü şeyi beklerim. Hocam ben kendimi kötü hissediyorum dedi ya, kesin bence zehirlendi.
Zehirlendi mi? Neden zehirlendi?
Hocam Ahmet'e dedim ki teneffüste gidelim kantinden kolayla cips alalım. O da dedi ki ben abur cubura hayatta para vermem dedi. Hocam teneffüste ben gittim kantinden kolayla cips aldım. Ahmet de çöpe gitti. Çöpten bütün cips poşetlerini, kola kutularını topladı geldi. Cips ve kola paketlerinin dibinde kalanları birleştirip yiyip içti.
Allah Allah, böyle bir şey yapılır mı ya? Yani birincisi sağlık açısından çok tehlikeli, ikincisi de hiç hijyenik bir şey değil. Çöpten toplamak nedir yani? Bu kadar cimrilik de fazla. Ben gidip şuna bir bakayım, ne yapıyor acaba? Ahmet oğlum merak ettim seni, ne oldu, bir şey mi oldu? Niye burada oturuyorsun? Girsene sınıfa.
Hocam çok kötü, midem bulanıyor, çok kötüyüm, kusacak gibiydim, o yüzden girmedim sınıfın ortasına kusmayayım diye.
Tamam ben bir doktor çağırayım da baksın sana o zaman oğlum, böyle olmaz. Neyi var doktor bey? Yani durumu pek iyi gözükmüyor. Bir ambulans çağırıp acil bir şekilde hastaneye götürelim. Hastanede bazı tetkikler yapmamız gerekiyor.
Doktor bey ambulans çağırmanıza gerek yok, boşuna masraf olmasın, ben şuradan belediye otobüsüne biner giderim hastaneye.
Rahatsızlığı midesinden sonra beynini de etkiledi herhalde. Saçma saçma konuşuyor. Beynini etkilediğini düşünmüyorum doktor bey. Çünkü onun normal hali böyle, cimri kendisi de. Tahlil sonuçlarınız çıktı ve de durum pek parlak gözükmüyor. Çok az bir ömrünüz kalmış.
Nasıl ya? Olamaz ya! Olamaz! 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 Olamaz!
Genç yaşta öleceğini bilmek ve bu durumu kabullenmek çok zor. Üzüntünüzü anlayabiliyorum.
Ben ona üzülmüyorum ki doktor bey. Bir sürü tahlil yaptınız. Şimdi bir sürü para alacaksınız. Baştan söyleseydiniz öleceğimi ben o tahlilleri yaptırmazdım.
Emin olmamız için birkaç tahlil daha yaptırmamız gerekiyor.
Yok yok, gerek yok tahlile, boş verin, nasıl olsa öleceğim yani.
Allah Allah. Tamam ben size birkaç tane ilaç yazacağım şimdi.
Doktor bey ne ilacı ya? Ben masraf olmasın diye uğraşırken siz masraf çıkartmaya çalışıyorsunuz. Siz siyanür falan yazabiliyorsanız onu yazın da ben içeyim öleyim. Birkaç gün daha yaşayıp boşuna masrafa girmeye gerek yok.
Ya bu kadar da cimrilik olmaz ki. Tamam tahlilleri ben hastane yönetimine söyleyeceğim. Size ücretsiz yapsınlar. Ücretsiz de size ilaç versinler, tamam mı?
Tamam o zaman doktor bey, biraz acele edelim, mesai saati bitmesin, belediyeye gideceğim.
Neden gideceksiniz belediyeye?
Belediyeye gidip cenazemi kaldırmaları için belediyeye müracaat edeceğim. Boş boşuna aileme bir de cenaze masrafı çıkmasın. Ortalama olarak kaç gün ömrüm kalmıştır doktor bey?
Tahmin etmek zor, hastalığın seyrine bağlı.
Birkaç gün ömrüm kaldıysa yemek de yemeyeceğim, boşuna masraf olmasın, onun için sordum. Belediyeden sonra da mezarlığa gideyim de boş mezar bulursam gireyim. Nasıl olsa öleceğim. En azından mezarı beleşe getirmiş oluruz.